Gel abi istersen.
Büyükşehir Belediyesi meslek odaları olarak iptal ettirdiğimiz ve yürütmesini durdurduğumuz rant projelerine hizmet götürmek ya da yeni rant alanları üretmek için trafik hafifletme gerekçesiyle onlarca yol, katlı ve köprülü kavşak projesini uygulamaktadır. Gökçek döneminde planlanan Atatürk Orman Çiftliği'ni bölen yol, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde Mansur Yavaş döneminde Ankaralıların gözünün içine baka baka yapılmaktadır. Ankara Büyükşehir'de ihaleler canlı yayınlansa da ihaleye çıkan yollar Gökçek döneminin yollarıdır. Bu yollar Gökçek ve rant çevrelerinin projeleridir. 2016 yılında Ankara Büyükşehir Belediyesi ve 2017 yılında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın onayladığı planlardan sonra 2017 yılında bir gecede ODTÜ ormanlarına girip hektarlarca ağacı katleden Gökçek yönetimi meslek odalarının açtığı davalar sonucu durdurulmuştur. İtirazlar sonucunda kararları Bölge İdare Mahkemesi'nde bozulmuş ve meslek odaları olarak Danıştay'da temyiz edilmiştir. Ankara Büyükşehir Belediyesi ODTÜ'yü bölerek İncek, Kızılcaşar, Taşpınar rant alanlarından geçen Bilkent-İncek Bulvarı çevre yolu bağlantısı ihalesiyle Eskişehir Yolu ve Ankara-Niğde Otoyolu'nu birbirine bağlayan 11.8 kilometrelik yol yapımı ihalesine çıkmıştır. İhale sonucu yol yapımı 25 Ağustos 2021 tarihinde yine trafik hafifletme gerekçesiyle kamuoyuna açıklanmıştır. Bu yol ihale süreciyle Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Ankara'nın geleceğine yönelik bir vizyonu ve bütüncül bir planı olmadığı bir kez daha ortaya çıkmıştır. Bu sebeple defalarca kez mahkemeye taşınmış rant projelerine başvurulmakta, günübirlik kararlarla büyük kamu kaynakları israf edilmekte, toprak ve ekolojik bütünlük ise geri dönüşü olmayacak şekilde yok edilmektedir. ODTÜ ormanını bölen yol olarak hatırladığımız Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin iş makineleriyle ODTÜ arazisine girerek bir gecede büyük tahribatlar yarattığı proje sadece orman alanını yok etmekle kalmamakta, aynı zamanda Ankara'nın batı ve güneybatı koridorları üzerinde onlarca davamızın bulunduğu rant projelerini de ödüllendirmektedir.
Ankara Büyükşehir Belediyesi hali hazırda Gökçek döneminde yargıya taşıdığımız ve iptal ettirdiğimiz yüzlerce imar planını savunmaya devam etmekte ya da hiçbir değişiklik yapmadan yeniden onaylamaktadır. Mahkeme süreçleri devam eden projeleri ise hukuki süreçlere sığınarak rant projelerini tamamlamayı asli görevi olarak görmektedir. Atatürk Orman Çiftliği'nden geçirilen yol ve ODTÜ'yü bölen yol son örneklerdir. Ankara Büyükşehir Belediyesi mahkemeye kararlarını uygulamak istiyor ise iptal edilen çevre düzeni planını mahkeme kararları doğrultusunda acilen hazırlamalıdır. Kent suçu olduğu 7 kez tescillenen demir kafes alanındaki YDA Center gibi kent suçlarını durdurmalıdır. Ankara'da kamu yararını parsel bazlı popülist yarışmalarla değil, bütüncül planlama çalışmalarıyla tesis etmelidir. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin tamamlamaya çalıştığı bu yol, ODTÜ Ormanı'nı yok etmek, yolun batısında kalacak olan 94 hektarlık orman alanını rant çevrelerinin kucağına atmak, yol için kesilen 24 hektarlık orman alanının da üzerine asfalt dökmek demektir. Bu yolların inşası yönetim değişse de Ankara'da bugün hala aynı siyaset ve rant çevrelerinin iktidarda olduğunu göstermektedir. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin eski yönetimine de yeni yönetimine de söylediğimiz şeyler değişmemiştir. Bu yolların ranttan başka hiçbir açıklaması yoktur. Bu yol herhangi bir üst ölçekli planda yer almamaktadır. Bu yolun yapımı hiçbir bilimsel ve hukuki gerekçeye dayanmamaktadır. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin açıklamalarında sürekli olarak kullandığı katılımcılık vurgusunun ise sözde kalan bir algı olduğu açıktır. İhale açıklanana kadar Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından hiçbir meslek odasına bu yollarla ilgili herhangi bir bilgi verilmemiştir. Sonrasında dahi meslek örgütleriyle herhangi bir görüşme talebinde bulunulmamış, ihaleyi iptal etmemelerine rağmen ortak akıl söylemiyle devam edilmiştir. TMMOB'un 70 yıla yaklaşan mücadele geleneği nettir. Yönetimde kim olursa olsun kişiye değil yaptıklarına bakarak bilimsel planlama ilkelerinden uzak, yanlış kentleşme politikalarına karşı her dönemde sözünü ve eylemini sakınmamıştır, sakınmayacaktır. Gökçek'in ODTÜ'yü bölen, rant alanlarını ve sermaye çevrelerinin projelerini ödüllendiren bu yol rantın yoludur. Harita ve Kadastro Mühendisleri Ankara Şubesi, Mimarlar Odası Ankara Şubesi ve Şehir Plancıları Odası Ankara Şubesi olarak bu rant yolunun ihalesinin iptalini yargıya taşıdığımızı, başkent Ankara'nın kamu yararı esaslı, katılımcı, doğru kentleşme politikaları ile gelişmesi için mücadeleye devam edeceğimizi, rant çevrelerine, onlara yol açanlara ve kamuoyuna bir kez daha ilan ediyoruz.